Vay Necmi vay. Vay vay vay. Lan sen bunu nasıl güzel okutursun be. Oo Ferhat Efendi. Kafese tıktığın aslanı görmeye mi geldin? He?
Sığırıma yem vermeye geldim.
Tabii be. Bir tekme de sen vur. Gelen geçen vurmuş zaten. Bütün kapılar yüzüme kapanmış. Sokakta kalmışım. Cep delik, cepken delik. Tabii canım ya.
Bugünkü sus payın.
Yalnız Ferhat Efendi, ben sana şöyle söyleyeyim. Bu senin verdiğin 3 kuruş benim kursağımı doyurmuyor. Hani diyorum böyle böbrek vereceksem daha iyi beslenmem lazım.
Senin de benimle daha iyi geçinmen lazım Necmi.
Ne oldu yine?
Kurallara uymuyorsun. Sana mahalleye bir daha gitmeyeceksin dedim. Mahalleye gitmişsin. İnsanlara böbreğimi vermeyeceğim diye tehdit ediyormuşsun. O böbreği vereceksin. O mahalleye de bir daha girmeyeceksin.
Tamam Ferhat Efendi, sen ne dersen o. Okey.
Burada yat, sesini çıkartma, beslen. Bir de o mahalleye uğrama. Yoksa o beslediğim boğazı kesmesini de bilirim.
Çok korktum, çok korktum. Ulan Necmi. Ulan. Harbiden para parayı çekiyormuş ha.